Bizim arkadaşlar
Makyajımız yok ki.
Ben de bilmiyorum. Ben yine kaybolmuş olmayacağım. Her şey diğer bölümde beğenip abone olmadığınız için T-Rex'e bir saat dedi ve şu an Stitch hastanede.
Hı. Umarım gelir.
Ben geliyorum.
Hayır abi, bu taksi konuşmuyor. Bak, bak, ben geldim. Sen neredeydin be? Ya arkadaşlarımız nerede?
Stitch'e bakmaya gittim. Ben geldim.
Peki sen nereye? Peki sen nereye gittin?
Ben işte bakıyordum. Ben de.
Neden
Ben de Stitch'e bakıyordum. Ben geldim. T-Rex beni, dinozor beni ısırdığı için ayağım çok ağrıyor.
Gel boynuzuma.
Beğenmezseniz yarın bir daha geleceğiz. Yani diğer bölümde.
He? Arkadaşlar çabuk beğenin. Lütfen. Bir daha bana bir şey yaparsa. Bak. Bir daha video çekmeyi bak. Evet. Baba baba baba. Ya neden benim
Hayır siz. Bir daha gelir abone olmazsanız bu sefer ben gelip hepsine saldıracağım. Heh, heh, heh. Ben kulaklık maskeyim. Ben geldim arkadaşlar.
Senin gibi kulaklı olan bir adam geldi.
Ben yemin dediniz. Hemen gelirim tabii.
Ay ay git. Git başımızdan.
Ben nereye gitmeli bence?
Ya sen gitmelisin. Ya sen niye
Ben mi gideceğim? Hayır.
Kim? Başına boynuzumu şaplarım.
Ne olacak ki?
Al, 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 al boynuzunu kapsaplı.
He? Ne oldu ki?
Al sana şey yapıyorum. Al. Git buradan git.
Ben hemen geliyorum.
Açmış, çıkmış. Tıkkın dişin, tıkı tıkı dişin. Bu da şarkımı beğendiyseniz abone olup yorum açın. Herkese ama. Bak ben şimdi böyle. Tıkkın dişin, bıtı bıtı dişin, tıkkın dişin.
Ben geldim. İş mı? He he he.
Gel,
Maskemi çıkartmayın. Hayır. Hayır, maskemi çıkartmayın. Hayır. Ben değil. Hayır.
Nerede anne? Hı, Sevmiyorum ha.
Ben geldim.
Niye bir şaka yaptınız? Git sen buradan başka.
Ben de tamam.
Bir daha bir öyle şakalar yapma bak. Şimdi sen boy
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Siz benim arkadaşımı değilsiniz. Değil mi?
Sen ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun? Ah. Hey sen burada ne yapıyorsun dostum? Asıl sen ne yapıyorsun?
Ya.